Merhaba arkadaşlar, part 2'ye geçtik. Şu an deneyim testindeyiz.
Ay.
Oyundayız şu an. GTA 5.
Vallahi kameraman daha demin oynuyordu. Arabanın içine etmiş görüyorsunuz. Şimdi kameraman beni gösterirsen sevinirim.
El salla bakayım çocuğum.
Geri gidiyoruz şu an.
El salla, el salla.
Bay bay. Bay bay niye dedik? Kameraman gel de şunları anlat.
Ben yakından göstereyim.
Kameraman arkadan çeksen güzel olmaz mı? Hem ben hem de televizyon gözüküyor. Arkadan dedim, şuradan. Kameraman.
Ben de o yedek pilot olduğum için şey yapalım, oyun gözüksün sadece be.
Bence de aslında oyun gözüksün. Oyunu göster kamera adam.
Tamam.
Ben de gözüküyorum, ben de Ali. Şöyle gözüküyor mu?
Tam gözüküyor. Gözüküyor, gözüküyor.
Bunda durmaz kamera adam ya. Sen nasıl adamsın?
Neden
Seni göstermedim.
Hem arkadan yapalım.
Arkadan Efe yüzün gözükmedi ama şey gözüktü biraz. Neydi üstün?
Tamam.
Allah'ın sürüştü. Gözüküyor, gözüküyor, gözüküyor. Tamam, tamam kamera adam. Yedek pilot Efe ve normal pilot Ser.
Tamam, oynatınca düşüyor. Tamam, yeter bu kadar bence oyun videosu ya.
Ya dur dur. Hem oynuyoruz hem çekiyoruz kameraman. Kameraman diyorum hala. <laughs> Kameraman rahat dur.
Tekrar koşabiliyorum.
Kameraman rahat dur.
<laughs> Nereye gideceğimi belirleyemezsin ki. Hayır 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 hayır.
Ya kameraman videodayız, bilmiyor mu?
Yok, videoda değiliz.
<laughs> Ya kamera.
Aha.
Vallahi seni gösteririm.
Çalalım şunu.
Ben çalıyorum, sen mi? Kameraman rahat. Lan kameraman.